Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü Ahmet Yesevi Mahallesi'nde başlattığı kilitli beton parke taşı döşeme çalışmalarıyla mahalle sakinlerine daha konforlu ve güvenli yollar sunuyor. Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın talimatları doğrultusunda sürdürülen üst yapı çalışmalarıyla ilçenin yol ağı güçlendirilirken kullanım ömrünü tamamlamış yollar da modern hale getiriliyor.
Ahmet Yesevi Mahallesi'nde özellikle altyapı çalışmaları sonrası bozulan cadde ve sokaklarda kapsamlı bir yenileme çalışması başlatan fen işleri ekipleri, hasar gören parke taşlarını sökerek zemin iyileştirme çalışmalarına başladı. Ardından yapılan kilitli beton parke taşı döşemeleriyle yollar hem estetik hem de dayanıklı bir görünüme kavuştu. Kısa sürede tamamlanan bu çalışmalar sayesinde mahalle içi ulaşım büyük ölçüde rahatladı. Yayaların ve araç sürücülerinin güvenliğini ön planda tutan belediye ekipleri, vatandaşların günlük yaşamını kolaylaştıracak dokunuşlarla hizmetlerini sürdürüyor. Mahalle sakinleri yapılan yol çalışmalarından duydukları memnuniyeti dile getirirken, Haliliye Belediyesi'ne teşekkür etti.